Bilirim seni yalan dünyasın, evliyaları alan dünyasın. Kaçan kurtulmaz senin elinden, demir kafese koyan dünya.
Yani Rabbimin her şeye gücü yetiyor muhtemelen böyle. Kadir mutlak vallahi muhtemelen. Ona kulluk etme yazık olsun muhtemelen değil mi böyle? Ya, ya filanın yolunda gidiyor. Sapık ideolojisi var, bir görüşü var. Bırak onun görüşünü sen be. O da bir, o da geberecek. O da gidecek mesela çürüyecek. Leş olacak o da muhtemelen ya böyle. Allah bir muhtemelen. Allah bir muhtemelen. Vahdehu la şerike leh.
Yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm, yanmada derman buldu bu gönlüm.
Allah kulluk güzel Mevla'ya bağlanır. Allah bağlanır muhtemelen böyle. Yani mezarda tek kaldığımız zamanlar eğer gönlümüzde Allah sevgisi varsa, Allah bir iman, inancı, imanı kuvvetliyse gönlümüzde muhteremler, hiç korkmaz muhteremler. Hiç zaman korkmaz. Mülk Allah mülkü muhteremler. Ya. Yerin altı üstü bir muhteremler böyle. Derse Mevlam, yer alttaki o mezarı dünyadan çok da süslü yapar muhteremler. Yapar.
Efendim. Ölmemek neymiş senden öğrendim.